Feeling, a feeling I can't hide. Oh no, oh no.
Birleşik Krallık'ta barış şarkıları yükseldi. Dünyanın önemli müzik festivallerinden Glastonbury'de efsanevi The Beatles grubundan Paul McCartney sahne aldı. seksen yaşındaki sanatçı, Pyramid Stage'deki konserinde bin dokuz yüz seksen yılında hayatını kaybeden grup arkadaşı John Lennon'ın sesiyle I've Got a Feeling şarkısında düet yaptı. Bruce Springsteen'i ve Dave Grohl'u da misafir eden sanatçı, Ukrayna'nın da olduğu ülke bayraklarını grubuyla birlikte taşıdı. Binlerce izleyici barış mesajına alkışlarla eşlik etti. McCartney, My Valentine şarkısını seslendirirken, şarkının müzik videosunda yer alan Johnny Depp ve Natalie Portman'ın videosu da gösterildi.
Sun was gonna shine, and she was right. This love of mine.
McCartney, Glastonbury Festivali'nde sahne alan en yaşlı solo yıldız olarak tarihe geçti.